Telefon çalıyor. Bir dakika, ben telefona bakmam lazım.
Tamam abi, ben seni koruyorum.
Dur bir dakika kanka. Ee, şu an tam çatışmadayız.
KAPAT KAPAT ÇATIŞMADAYIM.
Kendinize dikkat edin.
Var.
Marked a location. On, on my way.
Abi e, üç kişi bunlar. Birisini baydım.
Uçak bizde. Hadi Groms yapalım.
One hour later.
Var mıydı gelen?
Ben görmedim şu anda.
Bilmiyorum. Görmedim.
Hadi buraya yardımcı olalım. Güzel bir şey çıksın, video çıksın.
Gelin abi.
Kulübenin oradalar.
Aynen, taşın orada bir adam var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Arkadaşını almışlar.
Şurada adam var.
Marked a location. On my way.
Abi e, üç kişi bunlar. Birisi koşuyor. Tamam.
Nerede?
Panik yok.
Hmm, öldürdüm. Bir baygın daha var önümde.
Location.
Efe yavaş ol.
Tamam.
Canı hiç yok.
Tamam, bitti.
Canı hiç yoktu. Benden kaçtı sana gitti yani.
Tamam.
Çok iyi.
Baba.
Abi drop var önümüzde, gelin bakalım.
Marked a location.
Hadi bakalım.
Burak, biz saldırdık gibi az killere ama.
Marked a location.
Allah. Yok yok, sıkıntı yok ya. Takımca oynuyoruz ne de olsa.
Game hala bir.
Oo, sağımız çatışıyor.
Efe sen drop'a bak, ben adamı gördüm, sıkıyorum.
Tamam.
E, bir dakika.
Tamam.
Tamam.
Adamlar şu tarafta.
Marked a location.
Birisini baydım. Çok iyi be.
Hmm.
Kolaysa teşekkürler.
Efe başladın yine Efe.
<laughs> Efe'nin genel huyu.
Evet, benim genel huyum.
Hop.
Bot, bot geliyor. Burak
Efe botları sen al abi.
Marked a location.
burada.
Efe alacağım mı Efe?
Ben şu yukarıda gidiyorum.
Bravo.
Bir tane bombam var. Kime vereyim?
Şu tarafta adam var.
Marked a location.
Tepede. E, D P ile sıkacağım.
Tamam.
Nişancı olan varsa sıksın. Lan nasıl ya? Canı bir olması lazım onun.
Hadi boş ver.
Aldım.
Araba geliyor arkamızdan.
Watch out.
Panik yok, tamam.
Adam yere atlamış.
Evin içinde.
Bitti mi?
O öldü. Tek miydi Efe o?
Aldım Efe öcünü. Aynen.
Tamam. Baba, bende beş tane bomba vardı. İster misin?
Hadi son üç kaldı.
Helen ablaya yakın oynayalım da. Nereye gidelim abi?
Ya ben adam.
Valla alanın tam ortasındayız. Tepeye çıkalım. Aa, internet, elektrik gitti.
Ay,
Eyvah.
Aa Mira korkuttun beni ya. Işığı kapatmış. Ben de elektrik gitti sanıyorum.
<laughs>
kapattım, korktum diyor bir de ya.
Burak arkandayım.
Tamam. Aa,
Ben
tamam.
bence bu son kalan ikisi de bottu.
Aynen bottu bunlar ya.
We're the best.
Ellerinize sağlık. Ben ona
Allah. Bravo. Bizim adam A F K kaldı galiba ya. Eyvah. Efe geldim Efe. Efe ölme. Ah be Efe. Bravo be.
Araba, araba. Helal.
Bravo. Ee, ben arkadaşı kurtarayım.
Oy. Tamam.
Ah be. Ya tam da gelmiştim ya.
Tamam.
O baydım. Bir baygın var, basalım mı?
Basalım.
Ama onun arkadaşı da vardı orada galiba.
Açık, açıktan gidiyorum.
Bitirmediysen
Açıktan gidiyorum.
bravo be.
Tamam, öldü.
Bir ses var abi. Tamam.
Tamam, bitti. Joker. Efe'yi kaybettik, Efe'yi.
Ah be.
Ben hazırım, iyiyim. Hadi seni takip ediyorum.
Ben de iyiyim.
Aa, araba.
Tamam.
Telefon çalıyor.
O çatıda adam var abi.
Hayır hayır hayır, Mira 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 hayır.
Çatıda. Aynen. Çatıda adam var.
Bir dakika, ben telefona bakmam lazım.
Tamam abi, ben seni koruyorum.
Allah Allah.
Allah Allah. Abi dur, geliyor geliyor.
Kanka kanka bir dakika, kanka bir dakika. Arka geldi.
İki kişi abi. İki kişi.
Dur bir dakika kanka. Ee, şu an tam çatışmadayız. Adam binada ya, büyük bir ihtimal. Büyük bir ihtimal binada ya.
Aa çatıda abi, çatıda çatıda tamam.
Çatı değil mi?
Aynen.
Aynen, ses kasıyorum da zaten. O da geldi.
Abi canı çok az, canı çok az. Gidiyor abi galiba.
Adam arabaya bindi.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Oo, headshot'ı var abi. Kafasından, kafasından yedi.
Canı bir, canı bir adamın.
Aynen, canı çok az. Çok iyisin ya.
Öldü. Arabayı bırakmış da kaçıyordu. Adamlar. O araba.
Araba var aynen.
Oy çok açıktayız, çok açıktayız.
Panik yapma abi.
Canları yok, can basacaklar. Koş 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 koş. Birisi kayanın orada, kayanın orada.
Abi.
Can basacağım.
Aynen aynen, şu tarafta, şu tarafta.
Watch out!
Ah be. Hayır hayır.
Can basacağım. Tamam.
Canım çok az benim. Eyvah.
Oynuyorum üstlerine.
Şöyle yapacağız. Oyna abi, oyna oyna.
Canıma.
Çok iyisin ya. Bravo be.
Tamam, bitti.
Eline sağlık abi.
Sağ olasın. Senin de.
Oo, on leş almışım be sen.